Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Star Wars Jedi Fallen Order'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son su altına dalacaktık. Şu an inşallah şeyimiz ağzımızdadır. Tamam, sağ tıkla yüzeye çıkıyoruz. Sol tıkla dalıp. Tamam, ağzımızdaymış şunu işaret.
What's that, B D? Always finding stuff.
Tarasın bir divan. Su altına bulmacı çözdürme de. Ne yaparsan yap. Tamam, şimdi buradan. Buradan ne yapıyoruz? Bir yukarı çıkayım. Tamam, geçtik galiba. Oradan buraya geçecektik. Tamam. Şuradan zıplayacağız. Aha. Bırakıp kapıştı bunlar ya. Yiyin birbirinize. Aa, bana vurdu da.
Get up here.
Get up here.
Am I all that's left?
Bir tek ben mi kaldım?
Oh, nice.
Ne yapıyorsun şu an? V'ye bas. He, tamam. Oo. Şimdi zıplaya zıplaya dodge'lasam. Ya sen köpeksin ya. Bir de as.
Not even Tarfful could keep them out forever. They won't stop until everyone's wiped out. You're quick.
Hızlısın. Buradan büyük ihtimal suyun altından gideceğiz ama. Sen tara orayı.
What's this?
Aynen, buradan aşağıya. Tarasın o. Ya şu mağaradan gidelim. Kayacak mısın? Ah. Yine bu lanet böcekler. Ama sağa atladım yani. Ha, böyle böyle gidelim işte ben de. Yukarı. Ya bunlardan bir sıkıntı yokmuş ya. Ben dedim bunlar herhalde hızlıdır. Aşağı mı ineceğiz? Biraz Z'ye basacağım.
Those things give me the creeps.
O şeyler beni de korkutuyor.
Whoa, strong words coming from you.
Alalım şuradan. Aa, yine mi siz?
Aslında var ya, sevecen tatlı bir şey olsanız çok tatlısınız da. Allah Allah, Jedi fark mı edildi? Oha, roket at. Bir dakika beklesene. Oğlum dodge'lama sen niye çalışmıyor? Çok korkmuş. Ne çok korktum var ya, bilemez. E, aynı anda vuruyorsunuz. İki de. Aha, aha. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Dal artık he. Adam suda ışın kılıcı çekti ya. E yüzeceksin mi? Bu oyunun bug'ları beni çok seviyorum ya. Beni deli etmiyor. Çok seviyorum, evet, çok seviyorum. İnşallah biter.
Do you think the Empire would have come after Kashyyyk so hard if we hadn't intervened?
Bilemiyoruz.
The Jedi are supposed to be symbols of hope, but I led the Inquisition here. Mari and Tarfful put their trust in me. Did I just endanger them again?
İşte bir meditasyonumuzu yapalım. Devam. Teşekkür ederim eğildiğin için. Aa. Hiç davet etmemiş. Aa, yine mi siz ya? Sizi çok seviyorum. Selamünaleyküm.
Inform the Inquisitor. I'll keep him busy. Yes! More power!
Oo. Oğlum bir yandan eşeği mi doğru değil mi? Siz mi öldü? Tamam, bu gitti.
You and me now.
Gel.
Are you ready, Jedi?
Hazırım. Sen gelsene. Buraya gelsene. Şuraya gel. Şuraya gel be. Bir şey yapacağım. Gel be.
Boring.
Bir gelsene. Bir şey konuşacağım. Oh. Aş O beni niye attı aşağıya ya?
Strike me again! Strike me!
Ha, intikam. Eşek seni. Adam benim taktiğimi bana karşı kullandı ya.
Niye başladın kal? He, sinematiğe gireceğim, pardon. Oha, bu şey değil mi ikinci kız kardeşin gemisi? Sen nesin lan? Dokuzuncu kız kardeş.
What's this? A Bracca scrap rat playing Jedi. I told the Grand Inquisitor you wouldn't be stupid enough to show your face here again, especially after we wiped out that feeble resistance.
Gel kapışalım.
Love it when I'm wrong.
Benim kameram gitti. Oo! Aa! Ya yazıklar olsun. Kameranın azizliğine uğradım. Sen çok takılıyor gibisin kamera ama. İnşallah donunu görürüm bir dahakine. Ya da donma ya.
Hang on!
Sıkı tutun. Lan nereye, aşağı mı gideceğim, yukarı mı çıkacağım anlamadım ki. Evet, aşağı. Zıplat beni. Sen zıplat beni. Sen zıplat beni. Koş. Öğrenmiş her şeyi burada yapıyoruz. Zıplat beni. Devam. Karanlık lan. Aa. Ne oluyor lan? O ne lan? Oha.
What is that thing?
Evet, o ne?
The Night, the Night Sister's searching for us. I should call. On second thought, she listens to their transmissions. Better find out.
Bence de bırakalım kendisi öğrensin. Tamam, şurada. Kal bir tık fazla hızlı yüzüyorsun. Hızlı yüzüyorsun ya. Bu gölgeler niye titriyor ya? Açsana şunu. Bu da şey gibi açılıyor. Açıl. Nefes al, dal.
Aa şey, meditation. Optimizasyonu iyiyim senin ben ya. Oo, kaçta örümcek orada? Aşağı gelebiliyor musunuz? Hadi Allah'ım. Oğlum bu çok temiz yerde kasıyorsun. Koşsana lan. Buradan yukarı çıkılmaz değil mi şimdi? Kayar karakter. O hayret. Lütfen kasma. Ha. Şurada bir şey var. Hiç kapışmayacağım sizle ya. Ya. Ah kal ah. Yani ulan ben Jedi'yim. Ben niye parkur yapıyorum? Ben niye puzzle çözüyorum? Hayır zaten en saçma kısım küçükken öğrendiğimiz büyüle yetenekli biz nasıl unutmuşuz onu anlamadım hala.
Shh. I don't know if it's friendly.
Aha.
That's the thing that took down the Night Sister.
Ulan çok inşallah dosttur.
Oh.
Gözleri kırmızı, bu dost değildir ya. Vah. Ne oldu bize? Ya çok, çok görüntü komik bir görüntü ya. Kolla bak kolla. Evet, şimdi yeni güç öğreneceğiz. Hadi bakalım.
Get up. Try again.
Just keep failing, Master.
Do you? Good. Keep failing. Keep getting back up. That is the only way to succeed. Do not allow yourself to be weighed down by ego and pretense.
Acaba ne öğreneceğiz?
Let go of what you fear to lose and rise up. Now, again.
Neyi deneyeceğiz?
Aha. He.
Good. Now reach my position. You can do it. Hmm. Perhaps I chose the wrong Padawan.
Master.
I'm only joking, Cal. Don't focus on the opinions of others. It is a weakness your enemies can exploit. Focus on your timing.
Just gotta keep getting back up, E D. As long as we get back up, we're still in this fight.
E ne oldu bunu hatırladık? Hani hafızamız yerine mi geldi? Ne oldu bize?
Finally back to where I was before the Purge, before Master Tapal died.
Ay arınma olmuş o yüzden. Tamam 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 galiba. En mantıklısı mı? Bunları arındırmışlar. Yeni yetenekler açıldı. Daha yetenek açılmayacak galiba. Tamam, bunları sonra halledelim. Bence bir Jedi en az havada on takla atabilmeli. Bir tane al. Aha düştü.
It's hurt. Think we can help it?
Ederiz ederiz. Ya siz bana saldırmayın, siz kimsiniz? Hadi yukarı. Aa bu gördüm, inşallah buna gidebilirim. Devasa ağaç. Ha bir tane geldim. Evet. Bunu havada iki takla mı atacaktım? Yok. Ucucuna tutundum bak. Tam küfür geliyordu. Ha, buradan ileri.
From the Clone Wars. The war never ended here. Everything we did, did any of it matter?
Sen bir şeyleri sorguluyor gibisin. İnşallah kötü olmazsın ha. Ha şurada. Buradan karşıya. Bak yine tutunmuyordun. Şurada bir yine meditation'ımızı yapalım. Şuradan go.
Çok komik gözüküyor ya. Yani belki ben yapamıyorumdur. İnşallah ben yapamıyorumdur da. Yani duvardan seçecektik de. İyi misin? İyi misin? Ayakta... Aa, ne oldu sana? He, gemiyle saldırsan.
If we can help it, but we have to be careful. I don't want to spook it. Hey!
Bir an bizi yiyormuş.
It's okay. We're not here to hurt you. We're friends, understand? Friends. It's okay.
Bu da İngilizce anlıyormuş demek ki. He, uçak girmiş.
It's a piece of the Night Sister's ship. We need to remove it.
Böyle eşek gibi dalarsan
This is gonna hurt, okay? I'm sorry.
İnşallah acı bizi yemez.
Huh. Thanks, B D.
He, can kapsülü çaktı. Şimdi kalkıp bizi yesin.
Here you go. Oh.
Üstüne binelim mi? Bizi götürsene.
It's the least we could do.
Ya bize yardım etsene. Shio kuşu. S H Y Y Y O kuşu. Çok nadir görülüyorlarmış. Öyle yazdı.
Something interesting?
Neyi çekiyorsun? Ağacı mı kurtarıyorsun?
My friend, never have I seen a view more exquisite than atop this tree.
Köken ağacı. Aa. Ya, tahmin edebiliyorum. Öküz gibi bir ağaç.
Yes. Let's take a look.
Şimdi nereden çıkılacak? Şurada bir yol mu var? Evet. Kuş da orada zaten. Sen de mi manzara izliyorsun lan? Oo. Bakın sağ şurada bir şey var. Tam kalın kafasının olduğu yerde. O bizim gittiğimiz yer değil mi ya? Yani oradan gelmiştik. Kuş, hadi beraber manzara izleyelim, çay içelim. Ben senin sırtına bineyim.
You're giving us a lift?
Belki hayvan orada dinleniyor. Nereden çıkarttın bizi taşımak istediğini? Bir anda kafası çevirip bizi yiyormuş. Aha. İnşallah aşağı indirmez bizi. Aşağıdan geldik çünkü.
There's still so much the Empire hasn't touched.
Evet. Belki bu imparatorluğun başındaki yer artık. Tam sustum ve anın keyfini çıkartacağım. Yanlışlıkla mikrofona vurdum, kusura bakmayın. Biz de manzarayı mı görsek kuşu görmek yerine?
Hala güzel bir açı değil ama olsun. Ağacın yapraklarını görüyorum. Ya sizin ben manzara anlayışınızı yiyeyim ya. Alaaddin uç- halıyla uçarken daha güzel görüntüler veriyordu ya. Bir de indiğimiz yere geri mi getir? <laughs> Çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Ya sabır ya. Yeni kılıcı kabzası elde edildi. Şimdi bakalım. Rengimiz bir yeşil yapsak mı ya? Bir yeşil gidelim yapak ya. Emül, emülatör, emülgatör. Ya bizimki güzel şu an. Bu da çok büyük oluyor lan. Bu güzel. Düğmesi. Aha şu güzelmiş. Kabza bir sürü kabza var şimdi. İyiymiş ya o da. Şu iyiymiş. Materyalde ne olsun? Bu olsun. Diğer de bakayım ama yine de. Yok birader alt şu da iyiymiş de. Şu güzel, şu güzel. Bu güzel. Sabersmith. Bir de şeye bakacağım. Özelleştirme. Punch'lar. Hiç punch bulamamışız. Kıyafetler. Hiç kıyafet bulamamışız. Bir divana. Hiç skin bulamamışız. Mantis. Oo, Mantis'e bayağı şey çıkmış. Siyah güzel Johnny. Siyah kalsın. Hadi go.
Looking for something?
Donma donma bir.
At last, I found my quarry. The Astrium.
Astrium.
Used by the Zeffo sages millennia ago. I hold in my hand a piece of galactic history. Oh, I will never be able to thank Tarfful enough. Do you know what this means, my friend? No need to return to Dathomir.
Aha Allah şükür.
Darkness clouded every attempt at finding the Astrium inside Kujet's tomb, but the Force... The Force has provided a new path.
Huh. Kuch's tomb.
Kujet'in mezarı. Bu dışı yok muydu ya? Ee, emilecek bir tane ruh. Yankı hisset. Köken ağacına tırman.
Görev tamamlandı. Abi burada boss'la kapışacağız. Bu da bize yardım edecek. Ha yok. Bizi uçursan artık yukarı ya. Saçma saçma ağaç yaprağı falan gösteriyorsun. Öldü ya. Optimizasyon. Umma. Aa, dokuzuncu kız kardeş.
Found you again!
You're done hurting this world.
I don't know what's got second sister thinking you're so important.
Yine mi ses kaydı? E S C basıp geri geleyim.
She likes her souvenirs, but I'm not in it for the memories, and honestly, you're not worth my time. So let's make this quick.
Hadi bunu hızlıca bitirelim.
Get over here, we're not done.
Ama zıpladın değil mi kalcım? Onusun nikahı o ne la? Aa, hepsini dodge'ladım. Aa. Bak oğlum zıplıyorsun.
Too slow.
Sen daha da yavaşsın. He tamam, bu illa Z işliyor tamam. Bu diyor ki sen bana diyor zıplam. Ama şimdi
That's one for me.
ya. Ama bak Z'ye o tarafa basmıyorum. Aha. Güzel hasar verdim ona. Kaskını kırdım. Şu an önünü görmemen lazım. Çöplük mü?
What about for a Jedi?
Is there a difference?
<gasps> Kavga da söylenmez. Ya beklesene. Bekle. Al, aynısı bende var. Gel. Aa ben niye çıkartamadım?
I can wait. Are we fighting or what?
Heh. Ya.
Little jumpy?
Aa. Aa. Bak bak. Z'ye basıyorum bak, eşek herifsin bak, eşek herif. Gel.
Gel. Aa, önüne atladım.
Oh, I bet that hurt.
Çok acıttı çok. Ya bunu yüzüğü tokatlayacağız ya. D mi? Tamam. Oo, güzel vurdu. Helal.
You're not winning this.
Nasıl kazanamam ya? Kazanacağım.
Doubting yourself?
Gel. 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 Yana çekti ya. Oha şerefsiz. Bütün gücümü ona harcamıştım ya.
Come back here.
Gel gel buraya hemen. Ya. Versene şu canı.
Help, please.
Ah cana bak cana. Elden Ring'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın ya takla atıyor.
Don't make Jedi like they used to.
İkile şimdi. Son vuruş biraderim. Görüşürüz dokuzuncu kız kardeş. Aa kol gitti. Her name is Masanatide. Her name was Masanatide.
It's over.
Aa, öldüreceğiz.
Being an Inquisitor taught me no setback is too great. When you've already lost yourself, a limb's easy. You know, I was a Jedi.
Öldü onu şimdi.
It'd be fun to bring you in.
Wow, bu da Jedi'ymiş.
Watch you crack like the rest of us! <sighs> Oh, angers you.
Bir daha mı dövüşeceğim bununla?
Just wait till the isolation, torture, mutilation, and your friends!
I won't let you touch them.
You can't stop the Empire!
I can stop you.
Ben yapamam ama yapabilir de yaratık gelsin. Hiç doğru izlememiş bu ya. Atacaktı uçurumdan yaratık ağzını kapacaktı bunu, intikamını alacaktı. Ya oyun yapıyorsunuz bana gelin ben hallederim.
Just took down an Inquisitor.
Hey!
Geç kaldın işte.
Thought you were dead.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. İyisin, iyi iyi.
Glad you're okay. We should get back. Cere and Greez are expecting us.
Hadi bize Mantis yapıştır. Dokuzuncu kız kardeş yok edildi. Ha. İki seviyemiz oldu. Bir yetenek açalım bakalım. Ben maksimum güç barını arttıracağım ya. Ama o alttaki güç dolu değil mi? Hasarımız artmıyor. Tamam, bu olsun ya. Evet, tam buradan devam edeceğiz ama bir sonraki bölümde izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.